Fransa'daki parlamento seçimlerine sadece %41 oranında katılım oldu. Bu oran 5 yıl önce %48'di. Seçmenlerin büyük bölümü artık siyasetçilere güvenmiyor.
Oui, c'est avec les promesses qu'on nous fait, bon, elles sont jamais tenues, donc de moins en moins je pense qu'ils vont.
Verdikleri sözleri tutmadılar. Bu da sandığa giden seçmen sayısının azalmasına yol açtı.
Bazıları yeni cumhurbaşkanına şans vermek gerektiğini düşünüyor.
Böyle bir şey daha önce yaşanmadı. İlk kez hiç tanınmayan bir aday iktidara geliyor ve yine hiç tanınmayan birçok aday meclise giriyor. Bu bir devrim ve belki sonuçta bizi iyi bir yere götürecek. Bilmiyoruz, bekleyip görmek gerekiyor.
Macron'un değişim ve ilerleme vaadine oy verenler icraatlarını gerçekleştirebilmesi için Cumhurbaşkanı'nın desteklenmesi gerektiğini söylüyor.
It's key to give the current president a majority in the parliament.
Cumhurbaşkanı parlamento çoğunluğuna sahip olmalı.
If otherwise he won't be able to change France.
Aksi takdirde Fransa'yı değiştiremez.
Macron seçimleri Fransa'daki geleneksel siyaseti halka daha yakın ve ilerleme odaklı bir siyasete dönüştürme sözü vererek kazandı. Öte yandan Macron, Cumhurbaşkanlığının ilk haftalarında sorunlar da yaşadı. Kabinesindeki Uyum Bakanı Richard Ferrand hakkında yolsuzluk soruşturması açıldı.
Macron'un kurduğu hükümetin iletişim, kamu imaj korunması ve işleyişler açısından doğru yönde olduğunu düşünüyorum.
Parlamento seçimleri Fransa'nın yeni ve genç Cumhurbaşkanı Macron için kilit önem taşıyor. Yaklaşık 8.000 milletvekili adayı parlamentodaki 557 sandalye için yarışıyor. Seçim sonuçlarını önümüzdeki hafta pazar günü yapılacak ikinci tur oylama belirleyecek. Serhan Akif Akyıldız, Amerika'nın Sesi, Washington.